Herkes kendine şu soruyu sormalı. Ne kadar duyarlıyız?
Çevremizi, yaşam alanlarımızı ne kadar temiz tutabiliyoruz?
Denizlerimizin kirlenmesinin ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Önemsiz diye düşündüğümüz en ufacık atığın dahi denizlerimizdeki yaşama ne kadar zarar verdiğini biliyor muyuz?
Denizlerimizde balık popülasyonu neden azalıyor?
Deniz canlıları olmasa insan hayatı hangi olumsuzluklarla karşılaşacak?
Kirlettiğimiz denizlerden yakalanan balıkları soframızda gönül rahatlığıyla tüketebiliyor muyuz?
Deniz kirliliği sebebiyle hangi balık türleri yok oldu veya yok olma sınırına geldi?
Bu videomuzda elimizden geldiğince denizimizdeki çöpleri topladık ve sizleri de kampanyamıza destekleri için bir nebze olsa da farkındalık yaratabilmeyi, iyileşme sürecini başlatabilmeyi umuyoruz. Çocuklarımıza miras ve yarın da avlan hashtagleriyle kampanyamıza destek verebilir ve daha çok insana sesimizi duyurabilmek için bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kendimize yakın olan deniz kıyılarına ailemiz ya da arkadaşlarımızla vakit geçirmek, piknik yapmak için gidiyoruz. O muhteşem iyot ve deniz kokusunu ciğerlerimize depolayarak dönüyoruz. Peki çöplerimizi toplarken ne kadar dikkat ediyoruz? En ufacık gözden kaçan bir çöp parçası bile denize karıştığı zaman belki rakamlar ile aklımızın alamayacağı sonuçlar doğurabilir.
Bir zamanlar insanoğlunun yaşamak için zorunlu olduğu avcılık, bugün hayati bir ihtiyaç olarak görülmese de av dürtüsü yine de insanın içinde vardır. Avcılık ise bu dürtünün salıverilmesi, yani bir nevi insanın özüne dönmesidir. Bin yıllardır insanlığın gelişiminde büyük rol oynayan avcılığın günümüze gelindiğinde artan nüfus ile birlikte ihtiyacı karşılamak adına maalesef bazı hatalar ve ihmaller ile yanlış biçimde yapılmasının ve bunu doğamıza kattığı olumsuz sonuçların acı tablolarını görmekteyiz. Deniz kirliliğine gelecek olursak, çevresel felakete ve canlıların yok olmasına sebebiyet vermekte olduğunu, bu doğal dengenin bozulmasını peşinden getirip özellikle av-avcı ilişkisinin bozulmasına ya bir türün gereğinden fazla üremesine ya da bir türün yok olmasına sebebiyet vermektedir. Uzun vadede deniz kirliliğinden etkilenmeyecek tek bir canlı türünün olmayacağı ve insanoğlu sorumlu davranmadığı müddetçe bu durumdan kurtulamayacağını bilmelidir.
Bundan otuz kırk yıl önce Marmara Denizi'nde yüz kırk beş tane ekonomik nitelikte balık türü vardı. Bunların içinde kılıç balığı, orkinos gibi aklınıza gelebilecek birçok muhteşem balığın ve deniz canlısının var olduğu biliniyor. Şu anda ise ekonomik tür olarak sayabileceğimiz bir tür sayısı bir elin parmaklarını maalesef geçemiyor. Marmara Denizi'nde yerli balık maalesef kalmadı denecek kadar az. Yalnızca mevsimi geldiğinde süreler gelip geçiyor. Oysa ki yıllar önce birçok balık türü burada yaşamlarını sürdürebiliyorlardı. Karadeniz'de iki bin yılında avlanan kalkan balığının toplam miktarı iki bin yedi yüz ton iken iki bin on altı yılında bu rakam iki yüz yirmi bir tona gerilemiş durumdadır.
Marmara Denizi'nde yapılan araştırmalara göre bin dokuz yüz yetmiş yılında yirmi beş metre derinlikte ortalama sekiz miligram bölü litre olan çözülmüş oksijen miktarı günümüzde dört buçuk miligram bölü litre ve daha altına düşmüştür. Oksijensiz kalan bölgelerde balık ölümleri olmakta veya balıklar başka yerlere göç etmektedirler. elli yıl öncesinde koyu lacivert olan Marmara Denizi'nin renginin artık yeşile doğru kaçtığını görmekteyiz. Gelelim taşı toprağı altın ama denizleri zehir olmuş İstanbul'a. Haliç'ten başlayan dip temizleme çalışmalarından tutun, denizler için özel üretilmiş, tek işi sular üzerindeki çöp ve atıkları toplayan deniz araçlarına. Kirletmek kolay, temizlemek zordur. Peki, birileri bu sulardaki çöp ve atıkları temizlemese ne olur? Ya da birileri temizlemek için tüm mesailerini harcasa dahi ne kadar başarılı olabilirler? Peki bu çöpleri attığımız denizden çıkan deniz canlılarını çocuklarımıza yedirirken ne kadar rahat olabileceğiz? Özellikle dip balığı diye adlandırılan balıkların metabolizmalarında taşıdıkları zehirli toksinleri bile bile. En son Marmara'da bin dokuz yüz doksan altı yılında orkinos avlanmış ve balık halinde satışı yapılmış. Kılıç balığı ise en son ne zaman avlandığı bilinmiyor. Bir zamanlar Sarayburnu'nda olta ile iki kiloluk çupralar yakalanırken bugün tükenmek üzere. Uskumru ise artık yok denecek kadar az avlanılabiliyor.
Balık demişken hepimiz Marmara'da çıkan balıkları biliyoruz. Örneğin dip balığı olan mezgitin ne kadar lezzetli olduğunu ve avlanmanın ne kadar kolay olduğunu herkes bilir. Bu sene illaki yakalayan ya da satın alan olmuştur. Ama bizler her sene bol bereketli mezgit avları yapar ve evlerimize mezgit balığı götürebilirken bu sene dipte bu balığı bulamadık. Tabii ki tek sebebi deniz kirliliği değil. Tabii ki farklı büyük balıkların mücadelesi sonucunda balığın belki merası değişmiş olabilir. Ama bilen bilir. Galata'da ben boş kova görmez iken geçenlerde önünden geçme fırsatım oldu ve kovaların boşluğu beni çok üzdü.
O kadar abilerimiz, kardeşlerimiz emek harcayıp evine, eşine, çocuğuna balık götürmek istiyor. Fakat kilolarca tuttuğumuz istavrit, mezgit, karagöz, ispari ve benzeri gibi balıkların azalmasından dolayı evlerine borçlanıyorlar. Belki şu an hesabını yapmasak da elli yıl önce olan balık topluluğu elli yıl içerisinde maalesef ihmalkarlığımızdan dolayı üreyemiyor. Sularımız oksijensiz kalıyor ve balık yaşayabileceği yaşam alanlarına doğru hareket ediyor ya da ölüyor.
TÜİK verilerine göre avcılık yolu ile elde edilen su ürünleri miktarı azalıyor. iki bin on yılında dört yüz seksen beş bin dokuz yüz otuz dokuz ton balık avlanabilirken iki bin on sekiz yılında gelindiğinde bu sayının üç yüz on dört bin doksan dört tona gerilediğini görüyor ve giderek azalacağını maalesef biliyoruz.
Haydi gelin bu duruma bir dur diyelim. Bilinçsiz avcılıktan vicdanlı ve sürdürülebilir avcılığa.
Çöp dolu denizlerimizden pırıl pırıl ve berrak sulara. Bir Kızılderili atasözünü paylaşarak sözlerime son vermek istiyorum. Bu dünya bize atalarımızdan miras kalmadı. Biz onu çocuklarımızdan ödünç aldık.
Yani kısacası bu dünyayı atalarımızdan miras kalmış gibi değil, çocuklarımıza miras bırakacakmış gibi kullanalım.
Çocuklarımıza miras.
Çocuklarımıza miras. Yarın da avlan.
Yarın da avlan.